Süpernovalar, galaksimizdeki en parlak astronomik olaylardır. Güneşimizden çok daha büyük kütleli yıldızlar patladığında oluşurlar ve oldukça göz alıcı ışıklarını birkaç ayda kaybederler. Bu geleneksel hareket, milyarlarca yıldır parlayan yıldızların ölümünü temsil etmektedir. Kısacası bir yıldızın ölümüdür de diyebiliriz. Yıldızlar da insanlar gibi doğmakta, büyümekte ve ölmektedir. Bir süpernovanın parlaklığı, Güneş'in parlaklığının 100 milyon katına varabilmektedir. Yani Güneş'in ömrü boyunca yayacağı enerji kadar enerji yayabilmektedir. Patlamalar sonucunda açığa çıkan ışık dalgaları belki de milyonlarca yıl sonra dünyamıza ulaşmaktadır. Bu nedenle bir yıldıza bakmak veya onun patladığını görmek bir nevi zaman yolculuğu yapmaktır da diyebiliriz. Süpernovalar iki şekilde oluşmaktadır. Birinci tür süpernovalar ikili yıldız sistemlerinde oluşmaktadır. Yıldızlardan biri diğerinden madde çekmektedir. Bu beyaz cücedir. Madde çektikçe o kadar ağırlaşır ki sonunda patlar. Bu patlama sonucu süpernovalar oluşmaktadır. İkinci tür süpernovalar yaşlanan yıldızın ölmesiyle oluşur. Diğer bir deyişle patlamasıyla oluşur. Yıldız nükleer enerjisini bitirince gitgide kendi kütlesini çekirdeğe akıtmaya başlar. Bunun sonucunda çekirdek kendi çekim kuvvetine dayanamaz hale gelir ve patlar. Yani ölür. Bu ölüm bazen bir kara deliğe, bazen bir nötron yıldızına başlangıç olmaktadır. SN 2006GY adı verilen ve şimdiye kadar gözlemlenmiş en büyük süpernova unvanına sahip patlama, dünyamıza 238 milyon yıl sonra ulaşmıştır. Yani bu yıldız gezegenimize 238 milyon ışık yılı uzaklıkta bulunmaktaydı. Bu patlamalar kısa süreli de olsa bize güzel bilgiler sunmaktadır. Süpernovalar genişleyen bir evrende yaşadığımızın en güzel kanıtıdır.
Bu patlamalar maddenin evrende bir noktadan başka noktalara taşınması işine yaramaktadır. Aynı zamanda patlayan yıldızın içindeki elementler de bu sayede uzaya dağılmaktadır. Bazı teleskoplar yardımıyla patlama sırasındaki ışığı gözlemleyebilmekteyiz. Bu bize sadece görünür ışığı vermektedir. Süpernovalar X ışını ve gama ışını yaydığı için bunları tespit ederek de süpernovalar bulunabilmektedir. Keşfedilen süpernova patlamaları keşfedildikleri yıllara göre adlandırılmaktadır. Örneğin, bilinen ilk süpernova milattan sonra 185'te meydana gelmiş, Çinli astronomlar tarafından da kayıtlara geçirilmiştir ve SN 185 adıyla anılmıştır. Başka bir örnek ise SN 2006a, 2006'da keşfedilmiş birinci süpernova, SN 2006c, 2006'da keşfedilmiş üçüncü süpernova anlamına gelmektedir. Bu bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Ayrıca bölümlerle alakalı değerlendirmelerinizi, konu önerilerinizi yorum üzerinden dile getirebilirsiniz. Sosyal hesaplardan da bölümlerle ilgili duyurulara ulaşabilirsiniz. Haftaya tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.